Merhaba arkadaşlar. Burada yaptığımız yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle sayfamızın arkadaşlar topluluk bölümüne geldiğinizde dönem dönem anketler yayınlıyoruz. Sizlerden ricam bu anketleri cevaplamanızdır. Bu sayede kanalımızın yayın akışına da karar verme şansına sahip olacağız. Yani kanalımızı sizler yönlendireceksiniz. Şimdi Fenerbahçe hissesini analiz edeceğiz. Fenerbahçe hissesi diğer spor hisselerine göre piyasadaki senet sayısı en az olan hissedir. Bu yönüyle baktığımızda aslında son dönemlerde biliyorsunuz işte bu bedelli bedelsiz muhabbeti çok yaygın. Bedelli sermaye artırımı en yüksek olan şirkettir spor hisseleri arasında arkadaşlar. Bu yönüyle de dikkat çekmek istedim. Arkadaşlar saatliklerde RSI'na baktığımızda bir pozitif uyumsuzluk görüyoruz. Fiyatlar aşağı iniyor, RSI yukarı çıkıyor ki onun tepkisini de son cuma günü son birkaç saat görmüşüz. Yukarıda fiyat boşlukları var. 34'te var. Bir de 37 değerinde fiyat boşlukları var. Bu fiyat boşluklarına gelme ihtimali oldukça yüksektir önümüzdeki süreçte. Bollinger Bandı'na baktığımızda bir bant hareketi görüyoruz. Oldukça olumsuz bir durum. Parabolik SAR'da şu bölgede bir al oluşturuyor ama maalesef başarısız oluyor ve tekrar bir aşağı gidiş görüyoruz. Para girişine baktığımızda bakın şu bölgede bir negatif uyumsuzluk var. Hissenin tepeleri yükselirken para girişinde ciddi azalmalar oluşmuş. <laughs> Bu ne demektir? Fiyatlar düşecek anlamına gelir genellikle ki düşmüş. Yani 40'lı seviyelerden 28'e doğru bir atak oluşmuş. Yalnız şimdi şu diplere baktığımızda bu defada, bu da günlük grafik. Şu diplere baktığımızda evet fiyatlar sert düşüyor ama para çıkışında en azından azalmalar var. Eğer bu değer 50 üzerine gelirse fiyatları yukarı doğru zorlar. Destek direnç çalışması yaptığımızda arkadaşlar bakın eğer bu destek çok önemlidir korunursa 28-22, yukarıda 32, 34, 37, 39 ve 42 hedefleri var. Eğer 42 geçilirse daha yukarıda 56, 74 gibi fiyatlar ve 92'li fiyatlar görülebilir. Eğer korunamazsa arkadaşlar bu destek şurada bir çanak oluşmuş olur. Hemen onu da anlatalım. Ters çanak oluşmuş olur. Ve bu ters çanağın boyu kadar biz bir düşüş görebiliriz arkadaşlar. Yani şöyle bir Aşağı doğru sert hareketlenmeler görebiliriz. 10'lu 11'li seviyeler bile görülebilir. Ama olur da bu desteği korursa, bu destek aşağı kırılmazsa, böyle birkaç gün altında kapanış olmazsa bir defa da burada ikili dip oluşmuş olur. O zaman hedefimiz ne olur? Hemen çizelim arkadaşlar. Yani 60'lı seviyelere doğru bir yükseliş görebiliriz hissede. Şu kesikli çizgi dediğim gibi kritik destek. Altında çok fazla işlem yapılan bölge yok. O yüzden çok sert bir şekilde 17'li rakamlar görülme ihtimali de var. Buna dikkat edelim. O yüzden bir an önce aslında hissenin en azından 30 üzerine atması gerekiyor arkadaşlar. 30, 31, 32 o seviyelere bir an önce atması gerekiyor. Atamazsa burada biraz trend bozulmuş olur. Daha doğrusu bozulmuş olan trend iyice içinden çıkılmaz hale gelebilir. Saatliğine baktığımızda evet şurada artık bir tepki hareketi oluşmak üzere. Özellikle 29 üzerinde kalırsa saatliklerde biz al sinyali alabiliriz arkadaşlar. Bunun dışında denge işlem hacmi hacim tabanlı bir osilatördür arkadaşlar. Burada da en son aslında indikatör analizinde anlatmıştım. Fenerbahçe'de örnek olarak vermiştim. İzlemeyenler için tekrar aldım burayı. Fiyatlar düşüyor ama denge işlem hacmi yukarı gidiyor. Bu da genellikle yükselişe işaret eder. Hissenin hacmine baktığımızda bakın arkadaşlar geçmiş dönemde çok sert bir hareket gördük. 2020'nin 9. ayından itibaren çok sert bir 8. ay pardon itibaren çok sert bir hareket gördük. Bu arada işlem hacminde de çok sert yükseliş var. Dikkat ederseniz düşüş bölümünde arkadaşlar ve bunun düzeltmesi yaşanırken satıcılar bayağı bir isteksiz, yani hacimsiz düşüyor. Aynı şeyi bu bölgede de görüyoruz. Fiyatlar hızla yükseldi. Yani 29'dan 45'e kadar bir yükseliş gördük. İşlem hacmi de hatırı sayılır bir şekilde yükseldi. Düşerken satıcıların isteksiz olduğunu görüyoruz. İşlem hacminde oldukça bir düşüş görüyoruz. Herkese bol kazançlar diliyorum.